Aa, bu seni görmemişim. Seni görmemişim ya, sen kendini gömdün mü oraya? Gel. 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 Gel, ben seni kurtaracağım, gel. Gel, gömmüşsün kendini, gel. Gel. Gel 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 gel, seni önce bir güvenli bölgeye götüreyim. Tamam tamam tamam. Tamam dur, tamam, ayakların da çok güçlüymüş, tamam. Kızlar siz de bu tarafa gelin kızlar. Seni önce şöyle güvenli bir yere bırakayım. Bir dakika, geleceğim ben hemen, tamam, kaybolma, geleceğim. Aşağıda. Aşağıda mı siz? Ah. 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 Kedi, köpek, koyun koyuna burada korkmuşlar. Gel kızım, gel kızım. Gel kızım, gel. Dilin çıkmış, gel yavrum. Gel. Bakın kediyi de korumasını almış. Kedinin üzerine yatmış. Ya bunlardan ders almamız lazım. Gelin. Gelin bakalım. Gel. Korkmayın, gelin. Gelin. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Şurayı yıkma şansı var mı ki acaba? Hadi. Şurayı. Hadi. Hadi kızım. Hadi oğlum. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin. Korkmayın, gelin. Hadi. Hadi gelin. Hadi gelin. Ama bakın yanacak burası. Gelin. Gelin kızım. Hadi. Gelin. Şuraya bakar mısınız? Gel oğlum. Gel oğlum. Hadi gel. Kedi, köpek. Hadi gelin. Hadi. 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 Aferin sana. Arkada. Bakın. Arkada korumasını almış. Kedinin üstüne yatmış. Hepsi yaşıyorlar şükür. Hadi bakalım. Korkmuşsunuz. Gelin bakayım buraya. Hadi. Hadi. Bu hayvanları çıkartmak o kadar zor ki. Korkuyorlar. Hepsi yaşıyor. Şükür ama yaşıyorlar. Şükür. Hadi kızlar siz de. Onlar hala oradalar. Hadi oğlum. Hadi kızım. Hadi kızım. Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Hadi korkmayın. Gel. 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 Gel hadi gel. Gel oğlum. Gel. Evet, kediler, köpekler. Vallahi kediyle köpekler koyun koyuna burada. Ateş de bakın ta nereye kadar gelmiş. Bakın yanmış buraları da. Orada birbirlerine kenetlenmişler orada. Sıkışmış kalmışlar orada. Bunu yuvayı kaldırmam lazım. Evet, hadi kızım. Hadi çıkın oradan bakayım. Hadi. Hadi. Hadi yavrum. Hadi çıkın. Evet. Şöyle yavaş yavaş. Burayı kaldırmam gerekecek ama sahibi ne der bilmiyorum. Bir deneyeceğim bakayım, kapatıyorum ben.